Açtık mı?
Hadi.
Evet arkadaşlar. Bundan bir önceki videoda burada bir tane kapak tarzı gibi bir taş vardı. Buraya kadardı bu. Burayı kırdık. Şimdi bunun arkasına da bir giriş var. Buradan da bir giriş var. Ana giriş. Şuradakini ben birazdan göstereceğim sizlere. Oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Tabi bu biraz daha kırıldıktan sonra çıkacak piyasaya. Burada ben bir hocaya attım bunu. Uyuyan bir taş çıkacak dedi. Uyuyan taşın anlamını, manasını anlatacağım ileriki videolara doğru. Ambiyans bu. Görüntü bu. Lion alan tarama ve yeraltıyla tespit ettik burayı. Alttaki taşı sizlerle ben yine paylaşacağım dediğim gibi inanılmaz bir şekilde bir şekil çıktı burada ortaya. Hatta şöyle yapalım. Eğer alırsa kamera, bu büyük ihtimalle girişin üst yapısı bu. Manası çok farklı. Uyuyan taş çıkacak dedi. Burada bir insan kafasını andırıyor. Şimdi oradan bakınca farklı şekillere giriyordur da. Bu şekilde devam ediyor bu. Bunun daha biraz daha parçaları var. İleriye doğru. Şimdi alan taramayla burada giriş arıyoruz. <coughs> Odaya giriş arıyoruz. Ne tarafa yönlendirecek bizi? Buna bakacağız hep birlikte. Yine böyle şeylere çok fazla girmek istemiyorum. O piyasadaki yabozlara. Şimdi alan taramanın hem tutma şekli hem kullanma şekli. Yerin altında yerin üstünde hiç fark etmez. Cihaz beni bir tarafa yön atarak istikametimi belirliyor. Özellikle bu tarafa git diyor bana. Şimdi bu tarafa git dediğimde acaba burada tünel mi var? Yoksa odaya mı giriş var? Ya da farklı bir şey mi var? Bunu boşluk modunda yapıyoruz tabii ki.
Tekrardan kaldırdığım zaman havaya, hatta kendim böyle bu tarafa doğru çekiştiriyorum biraz ki daha iyi görün diye. Ama ısrarla bana buraya git diyor. Şimdi buraya git dediğinde yerin altındaki tecrübeye dayanarak, bilgiye dayanarak dediğim gibi oda girişi mi tünel mi? Bu benim için önemli. İlerlediğim zaman tam şu noktada bana bir kesme yapıyor. Yani diyor ki burada duvar var. Buradan gidemezsin. Dönüş yapıp ileriye doğru ilerlediğimde burada bana duvar. Tekrardan aynı noktaya geldim. Tekrardan geldim. Geldim. Biraz daha geldim. Geliyorum. Hala duvar diyor. Ve kapak diyor yani. Burada da bir kesme yapıyor bana. Cihaz beni ne bu tarafa atıyor ne bu tarafa atıyor. Bu tarafı çok az çekiyor. Çok az. Yani artık giriş olsa net çekecek bu tarafa ama en çok beni bu tarafa çekiyor. Şimdi buradan bu şekilde geldiğim zaman duvar, biraz kendimi öne doğru attım. Kesti. Abi yürüdüğüm zaman duvar diyor. Peki değerli moda geçmeden önce şimdi burada kaldırdığım zaman yani anteni kıstım. Bak yine ben o tarafa çekiyor. Burada kaldırıyorum. Boşluk yapmadı. Buraya kaldırdım. Burada bana diyor ki boşluk var. Peki boşluk ne kadar yoğun? Yani yakın mıyız, az mıyız? Dönüyor. Çok aman aman dönmüyor. Fırfır dönmüyor. Normal bir seviyede dönüyor. Burada. Burada. Bak beni yine geri çekiyor. Yani burada cihaz normal bir tempoda dönüyor. Boşluk burada. Zaten şu yapıdan da her şey belli. Peki. Geçiyoruz altın moduna. Gold altın.
Bak boşluk modunda bu şekilde tepki atmıyordu. Ama altına alınca otomatik bu tarafa çekti. Burası yaklaşık 10 metre oldu. Bu kadar derinlerde hazine mi olur, gömü mü olur diyen bazı dal kavuklar var. Dediğim gibi çekip çekip paylaşıyorum ya sizlerle. Ben böyle videolar attığımı seslerini çıkartamıyorlar böyle. Tük demiş, çük demiş, kediye dönüyorlar, kuzuya dönüyorlar. Altın modunda beni buradaki odanın içine atıyor. Tabi içeride mezar ya da farklı şeyler var mı bilmiyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yeraltı yanımda değil, yeraltıyı getirmedim. Çünkü mevzuya geldiğimiz için bak altın modunda. Çevirdik gümüş moduna. Gümüş modunda atıyor aslında da çok fazla atmıyor. Yani büyük ihtimalle odanın bir tarafında gümüş vardır. Bronza çektik. Bronz da böyle. Ama bana burada ne lazım abi? Bakırı geçtim. Bana kurşun lazım. Eğer içeride bir lahit varsa mezarın lahitin etrafına çevirirler. Otomatik kurşun da bu tarafa çevirdi. Evet. Şimdi bunu ben şöyle yapalım. Ali dayı.
Aynı tepkiyi veriyor.
Boşluk veriyor şu an yine. Burada yok. Burada. Burada da az var. Ya burada da enteresan bir şey vardı. Niye bilmiyorum. Şimdi ben burayı detaylı bir şekilde çekim yapayım da. Ben buraya koyayım. Sen versene bunu bana.
Şimdi bakın arkadaşlar. Burada en dikkat çekici, can alıcı bu. Bu gidiyor böyle. Bu buradan bakınca görüyor musun Ali dayı? Neye benzediğini. Bak. Şekli görüyor musun?
Evet.
Heh. Şimdi bu tarafa doğru daha devam ediyor aslında. Böyle döndük. Şunu alalım buradan. Bu burada fazla gitmedi değil mi? Böyle döndük. Şimdi burada V işareti var. Bu V işareti de giriş demektir. Şu çok enteresan. Bütün yapılardan farklı. Buradaki olan bütün yapılardan farklı bu. Yani bizim mevzu burası arkadaşlar. Anladınız mı? Olayımız burası. Şurası. Tut Ali dayı. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Olay bu. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Yavaş yavaş olaylar şekillenmeye başlıyor. Biz de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle yapalım bakalım buralarda neler var. Görenler olursa paylaşsın. Şuraya tutsana bir lambayı yakıp. Yukarı biraz kaldır. Heh. Biraz aşağı indir az. Biraz daha. İndir biraz daha. Tamam.